Yeah, iki bin on üç Osmanlı Torunu Part üç. Yeah, amına koydum şimdi seni. Çakma bordo bereli işlemez ki yer altında tanka sapan. Güzergahın hip hop'a uğramaz, ileriden parka sapar. Götün düştü tam kasadan, vurdu bu diss fan kasamam senin gibi. Kimisi iki yüz elli grama kanka satar. Sahne falan hikaye partilerde amcı karar. Müptelası oldu ekibin her gün evde pancı tadar. Raym ucunda falçata var, yer altında yancı adam bir ton. Kusura bakma bendim bacak aranda kan çıkaran. Şerefsiz olursan ki yaranamazsın. Burada her bir pancın ismi tuz ve onu da yarana bastım. Battle çıkışı dildo bul ve artık anala kastır. Karakterini budamak için söyle ne gerek arama kasma. Asımlarımı tarama faslı artık havada karada baskın. Angut eline kelebek aldı kirli öteki tarafı paslı. Benden haberi yoktu kelle koltuk altı kanına bastım. Hip hop'u korumak adına var dilimde rap ve kafada kaskım. Ben de adım adım tırmanırken siz killetin hep merdiveni. Çakallar etrafımda duruyor, milletin tek derdi benim. Artık yalanla doğrunun tam ortasına bir perde gerin. Tanımadan bok atan götü bu parça seni de gerdi demin. Sikimde değilsin tek derdin adımı karalamaksa. Gocunduğunu sen de fark edersin kendi yarana baksan. Adım mahalle kedisi kükremeyeceksin yatalak aslan. Ticari amaçlarınız aynı çünkü parada maksat. Eski şehre yapraklarını döktü benim esintim. Hip hop'u elde tutma hisset önce sonra derine sindir. Albüm arefesinde diss yapan bu aklı geri nesildi. on beşimden bu yana ben tüm emeklerime terimi sildim. Krallar arenasında soytarılara taç var mı? Kankanı satacak kadar mı orospulara aç kaldın? Şimdi söyle kaç rhyme'ım var yüzünde punchline'ın. Önüme havlu attın çünkü ringde benle maçtaydın. Osmanlı tokadı çarpar adamı iskeletten ikiye katlar. Şimdi tüm deste bende götüne doğru dikine kartlar. Eminim ki suratı kızartır dönüp bu stile bakman. Adam akıllı diss yaz öyle gel ve yoksa sikime takma. Osmanlı tokadı çarpar adamı iskeletten ikiye katlar. Şimdi tüm deste bende götüne doğru dikine kartlar. Eminim ki suratı kızartır dönüp bu stile bakman. Adam akıllı diss yaz öyle gel ve yoksa sikime takmam. Sen ne silahından bahsediyorsun amına kodum. Bir altı verse daha yazarsın bana bitince kadına doyumun. Osmanlı tokadı varsa tüm selalar yarına okunur. Pancı götüne kitlediğimde fanboyların kanına dokunur. Aç ve dinle bunu köpek, bu otuz dördün istilası. Prim için götten veren tüm M C'lerin pis belası. Ben Osmanlı torunuyum, ne kralım ne de bir ekselansım. Ölünü denize attım çünkü kabul görmez iç selası. Git ve bu rap'e tövbe et bir anda kabine kan kusup. Yeraltı falan değil orospulukta habire bankosun. Bir Götünde sallanan şey mikrofonumun kablosu. Bu parça am derdine düşen M C'nin drama tablosu. Seninki rap değil bir travestinin tangosu. Ölmek bayılmak gibi diyenler kaldıramaz bu narkozu. Elimde hip hop bayrağı, sırtımda battle'ın paltosu. Sen anca kendi semtinin mini parklarında Rambosun. Otur ve eceli bekle çünkü torba dolusu panca daldın. Ama bu kez götünde bak yarrağımın topuzu parçalandı. Ben ki on tur atarken battle'da yarıya anca vardın. Çünkü senin için hip hop birkaç büzük ve kalçalardı. Joker'i derhal hip hop'un adaletine teslim edin. Adamlık öğrenmek sebebiyle surlarımda gezdi demin. Şarap tadında kaşar hiçbir zaman eskimedin. Yaşamak öldürür demiş, onun tek ölüm riski benim. Ne biraz karakter ne şeref var bu hasımda. Osmanlı tokadı çarpar adını kaldırır bir asırdan. Al savaşı başlatıyorum, çeneni kapat piç ve hazırlan. Bir farkında kalmadı lan doksan dokuz parça puzzle'dan. Hobin elinde dalga çek bırak benimle battle zordur. Yer altına bir bak bakayım senin gibi kaç gelin soydu. Elimde raket hasım top, mekanım tenis kortu. Merak etme acıtmazsın pancın adını penis koydum. Pancın adını penis koydum bitch. Yeah. Osmanlı tokadı çarpar adamı iskeletten ikiye katlar. Şimdi tüm deste bende, götüne doğru dikine kartlar. Eminim ki suratı kızartır dönüp bu stile bakman adam akıllı diss yaz öyle gel ve yoksa sikime takmam. Osmanlı tokadı çarpar adamı iskeletten ikiye katlar. Şimdi tüm deste bende, götüne doğru dikine kartlar. Eminim ki suratı kızartır dönüp bu stile bakman adam akıllı diss yaz öyle gel ve yoksa sikime takmam.